Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet ilk defa Geometry Dash videosu çekiyorum. Yani şimdi şöyle ama farklı bu. Şimdi Geometry Dash ama oyunun içinde oyun yani. Mesela şuraya Brawl Stars, tamam Brawl Stars. Şimdi burada neler var bakalım. Brawl Stars Quiz, Brawl Stars Spike, Brawl Stars, Brawl Stars bilmem ne. İlk bununla başlıyoruz. Şarkısını yükleyelim şöyle. Okey, başlıyorum. Bismillah. Ne oluyor lan? Bir dakika. Oğlum ne oluyor? Anasını satayım. Salon, Brawl Stars'taki salon. Aa. Neyse yine geldim. Bu sefer ciddi oynayacağım biraz. Bunu saymayalım lütfen. Okey tamam yine geldim. Bu sefer hiç sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani bu sefer yapacağım. Abi tamam bu sefer iyi oynuyorum dedikten 2 saniye sonra ölme. Yeter! Tamam ben bırakıyorum. Daha fazla delirmek istemiyorum yani. Okey şimdi yine Brawl Stars şey yapacağız da şarkısı yüklenmiyor. Neyse giriyorum ben. Haydi bismillah yine karşımıza ne? Bu ne lan? Aa! Art yapmışlar. Oğlum bunu cidden biri yaptıysa helal olsun bu arada. The Gamer diye bir başarım aldım. Nasıl bir başarım olduğunu bilmiyorum bile. Okey giriyorum. Bu ne lan? Uçuyorum. Uçuyorum. Bekle, Spike var. El Primo. El Primo. Şöyle gidelim. Lan Shelly. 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 Ultimle Edgar'ın ağzına ediyorum. Barley. Barley. Carl. Tipsiz Carl. Az önce ne yaşandı lan? Tamam. Birazcık konsantre olmalıyım. Şöyle El Primo zaten kolay. Şimdi zorlaşıyor. Abi yeter. Tamam oynamıyorum. Delirmek istemiyorum. Brawl Stars Quiz bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. How many brawlers can I... Ne? Okuyamadım bile. How many brawlers bilmem ne bilmem ne. Okey.
Salladım. Who is Nita's friend? Abi kim bilmez ki bunu Allah aşkına, çok kolay. Which creators make Brawl Stars? Ne? Robto. Ha. Tamam. Thanks for playing. Like and vote easy. Okay kanka. Zorluğunu neden normal yaptın o zaman? Brawl Stars Spike. Oğlum o 3 yaşındaki kuzenimin çizdiği Spike'a benziyor. Brawl Stars 2017. Bakalım bu ne? Bu ne lan? Good at dancing bir... Oğlum ne? Shotgun Shelly, Sheriff Colt, Rocket Brock, Junker Jesse, Nita Littlefoot, Bomber Dynamike, Superhand El Primo, Bull Black, Guitar Player Poco, Mortis the Undertaker, Bo the Eagle Hunter, Piper de la Prim. Oğlum okuyamıyorum bile. Abi çok hızlı gidiyor. Hadi. Çok iyi İngilizcem var. Brawl Stars. Bakalım ne English version. Oğlum, Fransızca bilmiyorum zaten ya. What's the third El Primo skin? Boxer kesinlikle. Şanssızlık da arkadaşlar. Şimdi what is the third El Primo? Hangisiydi lan? Knight. Yok, Knight olamaz. Hayır. Abi King diyecektim. King diyecektim ya. Of. A King. Tamam. Who is Colt? Aa evet, policeman. Aynen policeman. What is Spike throwing on his enemies? Diken fırlatıyor. Aynen. Kaktüs. What color is Gene? Purple. Who is the developer Brawl Stars? Ne? Supercell? Doğru. What is BB like? Bubblegum. Easy bonus. What do we create water? Ne? It's ne? Oğlum okuyamadım bile. Perfect. Salladım aga, okuyamadım bile ya. Okuyamadım. Ve bu Brawl Stars'la alakalı değildi. Brawl Stars. Ne çıkacak? Bu ne? Aa. Lan. Oğlum ne?
Bu gerçek Brawl Stars gibi. Oha. Objeler çok şey. Abi çok iyi anasını satayım lan. Ben bir ara bunu geçmeye çalışırım. Oğlum nasıl yaptılar lan böyle şeyleri? Spike çıktı lan oradan. Aa. Brawl Stars art. Bakalım ne art yapmış. Crow. Oğlum bence bunu kendi yapmadı ya. Kopyalayıp yapıştırdı bence. Belki yani bilmiyorum, Geometry Dash'te başka bir yerden kopyalayıp yapıştırmış olabilir. Mortis, El Primo, Barley, Raid. Abi bu bildiğim pixel arttı bu arada. Evet, şimdi oyun olarak Undertale. Ha. Undertale değil, Undertale. Neyse bakalım. Undertale copyable. Bakalım ne oluyor. Frisk, Flowey, okey. Toriel sanırım aynen kopyalamış bunları. Kendi yapması imkansız. Temmie. Doggy, Doggy, Doggy. Napstablook. Online. Alpis, Mettaton. Muffet. Mettaton X. Mettaton'un kız arkadaşı mı vardı? King Asgore, Asriel. <coughs> Bu arada Undertale oynadım ben. Yani hatta biliyorsunuzdur bazı videolarımda yani fan game'lerini oynamıştım. Ne? Party. Neyse, fan game'lerini falan oynamıştım yani ama orijinalini de oynadım. Pacifist'i ve Genocide'ı da yaptım. Undertale Songs. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Adam bildiğin bana sitenin linkini vermiş. Bu ne? Bu ne lan? Undertale Boss Preview. Bakalım. Evet. Sans. It's a beautiful day outside. Birds are singing, flowers are blooming. Ne? Lan? Pekala Sans, beni bir kere yenmiş olabilirsin ama ikinci kere yenemeyeceksin. Çünkü o sadece bir şanstı. Gel lan. Gel. Gel lan. Yeter, sinirimi bozmaya başladın. <sighs> Tamam, ikinci kere yenmiş olabilirsin ama bu sefer yeneceğim seni. <sighs> Lock in time. Undertale. Bakalım. Aa, nasıl öldüm lan ben? Ben uçmayacağım. Lan fight'ın içindeyim. Fight'ın içindeyim. Oha. Oğlum aşırı iyi lan bu. Bir dakika. Abi sonunda ne var acaba, çok merak ediyorum. Bir, neyi sayıyorsun lan?
Oğlum hadi ya, hadi. Tamam. Ne olacak şimdi? Ne? Ne? Aa! Şaka yapıyor. Onu ben nasıl dodge'layayım? Undertale Pixel Art bakalım. <gasps> Abi sorry. Oh tamam ya. Bir anda şey yapacak sandım. Wait auto. Okay kanka. Undertale Papyrus bakalım. What the fuck? Oha! Oha! Bunu nasıl yaptılar? Oğlum ne? Bir dakika, odaklanmam lazım. Abi iki jump'lık bir şeymiş zaten. Undertale bakalım. O, bu ne lan? Bir dakika, iyi bir şeye benziyor bu. Abi iyi bir şeye benziyor. Of lan. Oğlum zor ama. Abi bu bölüm niye bu kadar iyi ama Undertale... O Undyne! Undyne! Okey tamam, yine geldim. Oğlum niye bu kadar zor lan? Allah. Oha! Oğlum niye bu kadar zor? Ah, ya abi orada mouse'a geçtiğimizi bilmiyordum ben. Undertale Auto bakalım. Lan. Niye bunu geçemiyorum? Oğlum bu niye bu kadar zor? Heh. Ne? Görünmez Spike mı vardı orada? Oğlum. Abi bu niye bu kadar zor? Bekle. Oğlum ne? Okları takip edeceğiz. Ya bu autoymuş zaten ya. Abi ben malım bu arada ya. Abi ben bunu şey zannettim. Biz yapacağız zannettim abi. Adı malım ya. <gasps> Malım. Of. Abi ciddiyim, ben nasıl fark etmedim bunun auto olduğunu. Abi adı autoydu. Adını auto diye okudum. Nasıl? Nasıl? Abi ciddiyim. Bilerek yapmadım. Abi ne?
Ya abi, ben ciddiyim, çok fena bir mallık yaptım ya. Of. Bölüm de iyiymiş ama. Yani niye auto yaptılarsa. Ha. Ama iyi yapmışlar. Undertale bakalım. Ya abi bu aynısı ya. Adam bildiğin çalmış bunu. Undertale Papyrus. Orada şarkı yok, haberiniz olsun. Dur. Ne? O. Oha. Abi bu iyi. Bu iyi. İki jump'lık değil en azından. Oğlum. Spagetti. Ne? Oh no, you're meeting all my standards, I guess means. Ne? Date mi? Abi hayır hayır hayır. Zıpla. Canımız da var. Abi canımız da var. Bu çok iyi. Oh, ben böyle dururum ki. Çok rahat. Mis. Tamam. Abi sakin. Sakin. Evet maviyim maviyim. Niye? <laughs> Bence bu öbüründen daha iyiydi bu arada. Öbürü iki jump'lık filandı yani. Şimdi ne yazsam? FNF. Tamam, FNF. FNF Blamed. Bakalım. Tamam. Şimdi ne oluyor lan? Bu gerçek FNF. Gerçek FNF, let's go. Abu bu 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 bu. Abi o değil de bunu yapmayı nasıl başardılar lan? Oğlum biraz garip yani. OYUNUN İÇİNDE oyun oynuyorum bildiğin. Lan ne oluyor oğlum? Ekran niye böyle? Aa, hızlanıyor. Hızlanmış. Bir dakika, zorlayıcı bu, biraz zorlayıcı. Hızlanmış lan. Ben ama yaparım oğlum, bana işlemez. Ben FNF oynadım var yani. Allah Allah, sanki hiç oynamadım. Heh, tamam, normale döndü. Oğlum aşırı iyi FNF remixi yapıyorum ya. Bitti. Bu kadar. Easy peasy cheesy peasy. Yani bu kadar.
Lan. Uuu, shiny. Başarımı aldım. Uuu, shiny. Şimdi
Fortnite ile babacı.
Fortnite'dan başlıyoruz. Okey. Fortnite Battle Royale. Heyecanlıyım, oh my god. Lan benim bu. Oh my god. Aha. Silah aldım, okey. Gel lan. Gel. Tamam, geri geldim. Bu pislik beni öldürmesi yani. İşte birazcık şanssızlıktı da neyse, aldım bunu. Tamam. 98 canım var. Oğlum, iyi gidiyorum ya, iyi gidiyorum. Silahımı değiştirdim. Biraz ağaç kestim. Uy, build yaptım. Fire. Pekala. Hayır, alan geliyor. Hayır. Yes. GG Victory Royale. Evet, Fortnite Life Auto. Bakalım. Welcome to Fortnite Life Auto. Oğlum iyiye benziyor lan. Lan klikledim ya. Neyse, devam ki. Good luck diyor. Aynen, eyvallah kanka. Beni bırak artık. Yes. İniyorum. Okey. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz ağaç kıralım. Evet. 68 tane odunumuz oldu ve merdiven yapalım. Uy, çok pro hareketler yapıyorum. Yes. Nereye uçsam acaba ya? Uy, efsane silahlarım var. Gel lan. Tamam, öldürdüm ya. Zordu vallahi, bayağı zordu. Neyse şöyle gidelim. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Alan geliyor. Alan geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Hayır, hayır. Oh no. Oh no. Oh no. Kaç. Hayır. Öleceğim. Hayır. Ne geliyor lan? Lama var lan. Sanırım kaybedeceğim ya. <laughs> Kaybedeceğim ya. Oh. Oh. Aldım. Kaç kaç kaç, merdiven yap. Yes. Kazanacağım ya. Gel lan. <laughs> Ha? Victory Royale benimdir.
Oğlum o değil de bu Fortnite'ı Blee yapmış lan. O Rage Quit'i yapan adam. Neyse oynayalım. Bu ne lan? Tap to fly. Ha tamam. Lan niye? Oğlum tepliyorum ya. Allah'ım yarabbim. Ne? Ben nasıl bir diken tarafından öldürüldüm? Ne? Oğlum adam bunu nasıl yaptı lan? Oğlum o değil de ben bunu nasıl yapacağım? Allah Allah. Lan oğlum spam attım gitti lan. Spam attım oldu. Garipti. Fortnite quiz. Bakalım ne kadar iyi Fortnite biliyorum. Bakalım ne kadar iyi Fortnite biliyorum. Bu aralar çok Fortnite oynamadım da ama baya yani ne bileyim bir aralar oynadığım vardı baya. İlk question. Battle Royale ne? Lan bu ne oğlum? Ne? Hiçbir şey anlamadım oğlum. Legendary mi? Oğlum harbi okumuyorum lan. Nasıl? What weapon is known that you can ride? Machine yok. Ha. Tamam abi ben bu soruların hepsini sallıyorum bu arada. Rocket Launcher mı ne? Doğruymuş. Question 4, how many grenades ne? 9. How many grenades do you stack? 12 mi dermişim? 10 oğlum 10. Round 2, fill in the blank. Blank ne demek lan? Fortnite Battle Royale was made in... Abi sallıyorum hiç bilmiyorum ki. Fortnite Dance. Bakalım. Neler çıkacak? School Gas. What the fuck? Bu ne? Oğlum ne? Bu ne lan? Güzel bir bölüme benziyor. Bunlar easy peasy cheesy peasy. Yani. Kolay ki oğlum bu. Neyse az önceki şeyi unutalım ve Minecraft diye aratalım değil mi yani? Az önceki şeyi unutalım. Minecraft bakalım. Bu ne? Bu ne oğlum? Allah Allah. Ben bunu mu geçemiyorum anasını satayım ya? Kolay. Heh. Allah'ım ona da nasıl öldüm ki ben? Minecraft by Electro Crazy ne? Lan ben mağaraya atlayacağız sandım. Tamam geri geldim. Tamam bu çerez yerde ben nasıl öldüm? Onu anlamıyorum ya. Allah'ım ya.
Hayır. Hayır. Of. Aşırı kolay ama ben nasıl geçemiyorum ya bunu? Allah'ım yarabbim, sıçayım böyle işe ya. Tipinize koyduğumun köylülere. Allah'ım, köylülerin kafasından atlıyoruz ya. Bu ne? Oh my god. Speedrun mı yapıyoruz? Okey. Speedrunlarım. Çok iyi Minecraft oynuyorum ben. Hop. Oğlum speedrunlıyorum lan oyunu. <laughs> Aşırı kolay. Şöyle. Gidek gidek. Lan bu ne? Oğlum az önce ne oldu lan? Allah Allah. Neyse şöyle gidelim. Aa, elmas. Lan elması niye almadım mal? Elmasla gidip kendimize diamond şeyler yapardık. Kaçlar var. Oy, kafalarından atlıyoruz oğlum ya. Abi. Oğlum speedruncıyım ben. Tam geldik. Neredeyiz lan şimdi? Ha? Bitti mi? Abi dünya rekoru oyunu speedrunladım. Hadi hadi. Beni geçemezsiniz. Abi Nether diye aratırsak ne olur bir dakika? Nether Step ne? Ne oğlum? Nether Step ne ya? Bir de Easy Demon olmuş değil mi? Oğlum ben direkt altından geçerim ki çok kolay. Altından geçerim. Abi cidden free easy demon bu. Haberiniz olsun. Yani çok kolay. İnşallah bir engel çıkmaz alttan da. Biz düşmeyiz yere. Oğlum abi free easy demon lan bu. Ne? Abi free easy demon anasını satayım. Minecraft. Bakalım. Evet. Oğlum rengarenk lan. Rengarenk. Slime var. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.